Merhaba ben Demir ee, Şimdi size kamerayı açacağım Bir dakika Yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım Heh. Bugün 7 e, Brawl Stars Oynayacağız ben bunu oynamıştım Söyleyeyim size Bunda birazcık e, Hile var Baya bir hile var Bu uygulamayı google yapıyoruz e, Şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Yapabilir miyim Yapamıyorum. Eee şimdi. Adın 뭘 Brawl? Brawl öyle bir şey. Şöyle koydum kendime Ne ne arkadaşlar yani ben bunu oynadım. İlk rol savaşı diyor bir de şey. 100 elmak, 100 This is so lame. Ee, e, bakın, bu fengi ben yaptım. Zaten bir tek oynayışımızda yer, tek kazanışımızda yüz falan kupa geliyor. O yüzden fengi bu 35 rakib yapmak çok kolay. Ben şunu alayım. Lep, bütün kostümler var. Ee, ben kamerayı kapattım arkadaşlar. Şimdi e, bugün Max'i e, 25 rank yapmayı düşünüyorum sizinle beraber. Bunu e, tabii ki hesaplaşma yapacağız. Hesaplaşma da yapacağız. E, yani çok isterseniz bunun ikincisi de gelebilir. Çok isterseniz belki ama belki. Yani gelecek demiyorum belki. Ben Brock var. Aynı Brawl Stars, sadece biraz farklılık var. Ölecek miyim? Öldüm. Abi çok kötü oldu bu ya. Bakın. Tek kay kaybedişimizde 130 kupa gidiyor. Ya ben şunun aksesuarını değiştireyim. Dur biraz şey al. Arkadaşlar bu arada iki telefon bir bet beach şarkısını bilenlere e, kalp atacağım. Kalp almak için sadece yorumlara e 2T1B yazın. 2T1B. Çünkü iki telefon bir bet beach anlamına geliyor. Bakın burada bir, tü, bir sürü sprey var. Hop burada bir tane. J J binmemiz var. Hop, gel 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 gel. Uf, hop, oy, dur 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 Oy, tamam, çok güzel. Ha, raf geliyor, raf geliyor, raf geliyor. Tamam, burada dur, burada dur, burada dur. Abi, çok güzel hareket yapmadım mı? Çok güzel oldu. orada, orada, çak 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 çak. Neyse. Ee, Şuraya bir tane sikle şey bırakak. Nuslanıp düşsünler bari. Şuraya bırakalım. Niye bıraktım bilmiyorum. Kimse yok. Niye kimse yok. Dur. Aha. Edgar, gel. Gel, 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 gel. Cezana sitemez. Gelme, gelme. Gel. Yes. Boom. Şimdi kaç kupa gelecek bakın. 160 kupa geliyor ya. 160 kupa geliyor tekrar oynayalım. Yani 25 rank yapana kadar bırakmayacağız. 20 rank yapalım sonra 5 rankı düşürürüz. 35 rank yaptık. 25 rank bizim için hız gelir tırısıp gider. Ama biraz zor. Ben bu karakterle biraz zor oynadım ben. Aa, ben gerçek zannettim. Gerçekle zannettim. Şu devam kullanmalarını hiç sevmiyorum. Kandırıyorlar beni. Aha cahi. Cahi cahi cahi. Aha bas. Baza yük saldım. Lan bu gerçekmiş. Anasını satayım. Lan bu gerçekmiş. Ben de diyorum. Üstüme geliyor kulağım zannettim. Gel bakalım. Abi. Gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Korkma gel. Gel korkma gel. Gel. Abi kaçıyor bu ya? Kaçıyor bu. Şuradan bas çıkmaz inşallah. Lan ateş ettim rastgele bas çıktı. Hop. Bam. Öldü. 7 enerjiyiz. Mortis. Oy. Dur kanka. Bu da Byron mu var? Yok Piper'mış. Bayağı zayıf. hopa Hoppa hoppa ba ba Tam öldür onu Mortis. Bana diyor, işime yarar. Seni öldürürüm. Gel. Hayır. Oy çok güzel kaçtım bu arada. Oyunlarda iyisin yazabilirsiniz. Oy. Hesaplaşmaya ya kaldı. Piper'a Piper. Piper. Ee, bam. Bak. Hop. Oy, çok güzel. Dön. Hayır. Yes. 20 rank oldu galiba. Ya 20 rank olmamış. 20 rank olmamış. Ee, biz kostum da eşdirelim. Neyse bu kadar mı varmış? Ben yeni gelen bir tane daha vardı diyordum. Neydi yeni gelen? Neydi? Esma, Esmer Max miydi? Esmer Max miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Esmer Max bir şeydi. Neyse siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Böyle şeydi galiba. Oy, hop. Abi iki vuruşu özlüyor mu beni? 80 kupa gitti Allah belanı vermeye Allah belanı vermesin Bu arada adım sans ben bunu rastgele yapmıştım ama bu bir gün değilmiş bu arada görüntümüzü ne yapalım bakın burada görüntüler var ben çok şunu seviyorum o yüzden bunu yapacağım siz bana yorumlarda yazabilirsiniz çok güzel oluyor. Şarjım az bu arada. Samsung olduğu için şarjı biraz yavaş bitiyor. Bir şey diyeyim mi? Ben geçen gün şarjı biriken çıkardım. 2 saat boyunca bitmedi şarjı. Çok güzeldi ya. Bence siz de bu telefondan alın. Çünkü şarjı çok kısa bitiyor. 3 enerji oldu. Cold var. Gel bakalım. Arkadaş yok arkadaş Burada bir sürü e, İngiliz falan var. Çinciler var. Çince. Gel bak. Tak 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 dur dur kaç kaç suyu ölemem ölemem daha doğrusu tutuyor değil Öle. Hayır. Hayır. Git. Git. Oy tamam. Mine kelebek, bastık. baskız. Komşu gelecek. Ağzıma takıldı şu şarkı. Bak bak bak. nerede? gidiyor? baba baba baba. Baba baba ba, Teşekkürler bana yol açtı. Oo dur. Craw vs ben. Aa. Abi öleceğim. Git. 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 Öldüm. Ah be. Aga be. Neyse. Ee, yemek kupada alırsak bitiyor. Son, yani bitmiyor daha doğrusu. 10 dakika olacak video. 10 dakika. Olmak üzere. Şurada bir emz var. Enerji almadan gidiyordum. Artık tat yok. Hiçbir zaman. Neyse. Aha bedava. Aa, ben de bedava Yo Orada kalıyor mu? Kalmıyormuş. 40 kupa gitti. Aa. Şimdi bizim 60 kupa daha almamız lazım. Yani bir kere ikinci olursak biter. İkinci olursak zaten 95 kupa geliyor. Diyebiliyorum. Zaten gelmişti az önce. Bir kere şunu yapalım mı? Neyse yapacağım. Hop. Abi abi. Kaçma. Git lan. Lan anasını satayım ya. Anasını satayım ya. Olmaz ya. daha 200 kupa alacağız ya. 200 de fazla bile olmaz. 300 olur, 400 olur 500, 600, 700, 800, 900, 10.000. O kadar değil lan. 10.000 kupa zaten 35 rank ve üstün tike. Hemen 35 rank bile geç. 30 ranktır. Hafeng var. Feng uzaktan kötü vuruyor. Yakında mükemmel bir O zaman. bunu geçeceğim. Ee, tak. Max çok güçlü bana göre. Önceki hesaba video gelsin mi? Yani normal BS'ye de gelsin mi? Yorumları yazın bakalım. O Gail. Ne haber Gail amca? Oy. Ama ben geldim. Ben geldim. Şunu hiç sevmiyorum. Aa, öleceğim. Ben öleceğim. Dur. Gale faciası. Git lan. Facia. Facia. Git lan. Onu peşime bırak lan. Peşime bırak. Hoppa. Oo, tut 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 tut. Oy kaç. Oy. Ben yanlışlıkla Bali öldürdüm. Ee, beni öldürdü. Ne yapayım lan? Arkadaşlar benim <laughs> sustum. Ee, evet ama devam ediyoruz. Üçüncü oldum. Üçüncü mü dördüncü mü ne? Ee, şimdi dakika 12 olmuş bu arada. Ben dakikaya bakmıyorum 20 25 dakikada bırakacağım çünkü bizim rankımız 25. Tamam Max Merhaba. Arkadaş olduk gel. Birazdan satarım ben Şimdi satarım hatta. Satarım valla. <laughs> Adam arkadaş olduk. 2 dakikada dakika sattım ben. Bir dakika öyle. Boni Bonnie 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 Bonnie. Ay anne. Opa. O gitti? Şunu da alalım. Allah az önce gördünüz mü? Ee, Bali öldürdüm. Ben Gale'den kaçarken Bali öldü. Çala'da saklanıyormuş adam. Piyon. Vuruyordum ben de. Aha bedava search. Bedava. Galiba birinci olacağız biz şimdi. Ee, olabilir miyiz bilmiyorum. İnşallah Gale yoktur. Yale. Aa Mike varmış. Hadi bakalım. Ben buradan vuracağım. Oy dur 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 Hayır. Hayır. Mike. Buradan kaçtım ama canım çok açtı. Uh. Ah. Şu da canım dosun. Ultisi, ultisi, ultisi var abi, ultisi var. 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 Yokmuş abisi. Lan iki dakika dur lan, iki dakika dur. Dur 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 dur. dur. Ölecek, ölecek mi? Öleceğim mi? Ölmeyeceğim. Ben öleceğim mi? Ben de ölmeyeceğim. İnşallah. O öldürdüm. Ben nasıl öldürdüm onu? Neyse birinci oldu. Ee, güzel. İnşallah. ye yeah, 20 rank, 20 rank oldu. Ee, şimdi kaldı 5 rankımız. 5 rank sonra 25 rank oluyor. Hatta değiştiriyorum. 30 rank. Hadi bakayım. 1000 kupa. Bunu da yapacağım. 30 dakikada bitireceğim. 14 dakika olmuş. 30 dakikada 30 rank. Yani yarım saatte şey, yarım saatlik video olacak. Biraz bana eziyet olabilir. Neyse. Gel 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 gel. Gelme bence. Ama neyse. Gelme gelme gelme. Sen si, sen hiç gelme. Sen hiç gelme. <laughs> sen hiç gelme. Sen Spike'sın. Senin gelmemen lazım. Lan Mortis. Kaldırırım onu. Sen nasıl aldın olmaz sen? Çünkü ben kime saldırıyorum lan? Gel buraya. Ha. Düştüm dolu flex. Anne hemen niye ortadayım? Altı enerji ama beleş. Oy. Enerji beleş enerji. İki telefon bir bebek. Bana basmanı mı alırlar? Ha bu şu şarkı benim dilime takıldı. Lan oğlum. Ne yaptın? Şunu bıraktık. Hoppa hoppa. Ne ee, kaçtım ne oldu şimdi? Aha kaçtım. Lan, ne oldu şimdi? Lan, lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan iki yerden aynı yerden takılıyorum. Dur. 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 Gel gel gel. Gel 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 güzel piş acı yiyecek ağlarım sana derman olacak der. Ay derdine derman bir derman da derdine derman bir derman derdine derman. Hesaplaşma hadi bakalım. Bunu kazanmış. Ee, bir enerji ya bir bir bir. Bir ne olacak bir enerji de ne olabilir ki? Vurma bana vurma bana. Vur babana, vurma bana vurma bana vurma bana. Hadi bakalım. Yes. Düştüm Dolflex. Anam. Ben bir kere kazandım. Nasıl 23 rank oldum? Kolaymış bak. Kolaymış. Arkadaşlar kolaymış. Bir kere kazandım. 23 rank oldum. Güzel. Bu maçta olsa 24, 23, 24, 25 rank. Konuşamadım. Konuşamadım.

Bin kal mı ne? Az önce öldüren Karl'ın ismini gördünüz mü? 100k bir şey diyordu. Keşke bizde 100k olsak. 100k. Daha bir abone bile değil. A beleş. Nerede bel beleş? Oraya yerleş. Ha, yanlış söyledim galiba. Aha beleş. Yine beleş gene beleş niye her yerde beleş? Yine enerji olduk. Aha, bir eder. Köprü. <laughs> Gel bakalım. Merhaba. Tak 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 tak. Aa, Bali var. Bali çerez bize. O enerji olsa ne olur? Olmasa ne olur ya? Şunu alalım. O enerjis. Oo, cecat cecat. Cecat cecat bu arada YouTuber mıydı neydi? Gel gel gel. Gel sen neyden korkuyorsun acaba? Oy, az kalsın ölüyordum. Gözü olacaktım. E, 26 rank. Dört rankımız kaldı. Kolay. Kolay iş. Kolay iş. 25 rank geçtik. Hatta 20 20 dakika olmadan 20 rankı geçtik. Düşünsene bu video içinde 35 rank yapıyorum. Konuyu değiştirsem mi lan? Tamam değiştiriyorum. 35 rank olacak. Merhaba. Arkadaş olarak mı? Ben şunu alayım ben. Çak, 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 çak. Olmaz olmaz olmaz. Ay, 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 niye ışınlandım ben buraya? Anne anne. Olmadı. Bu arada YouTube'da mesaj geldi galiba. 130 kupa gitti yani. Uy. Bir hesaplaşma oynamıyor bu sefer. Düello mu oynasak? Düello da kupa geliyor muydu Galiba Gel, gelmiyor. O yüzden biz şey yapalım. Savaş topu. Sardım ee, altı olmuş. Neyse. Olmaş, olmaş. Anne. Neden böyle oldu? E daha bitti direkt bitti bu. Abi. Ama köpek mi yapmış? Adını şey şey yapmış. Aa. Hot dog, hot dog. Hot artı dog eşittir hot dog.

Şimdi olabilir. Çünkü şarjım 5 olunca parlaklık gidiyor. Evet. Vay. Vay. 96 kişi çevrim içi. Bak. Bak. 90 kulüp doluymuş. Ne hani dolu lan? E, 100 kişi diyor. 100 kişi değil. Bu arada... Kulüp nasıl dolu ya? Kulüp nasıl dolu olabilir? Bizim ekip. 17 kişi varmış. Bir hemen sağımızı yazalım. S-A Sağ. İnşallah bu kadar verdiğim emekler bulanık bulanık gözükmez size. Çünkü bazen ben ayarları yapmayı unutuyorum. Yani kullandığım uygulamanın ayarını yapmayı unutuyorum. Sonra kaf kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor. O yüzden ben ayarları yaptım bu sefer. İnşallah yapmışımdır. Şu yaptım yaptığımda hatırlıyorum. İnşallah yapmışımdır. Size bulanık gözükmüyor.

Arkadaşlar 30 35 rank yapacağım dedim ama yapamadım çünkü yani çok zor ama 26 rankta kaldı diğer videoda belki yapabilirim o zaman kendinize iyi bakın takip etmeyi unutmayın hepinize görüşmek üzere hoşçakalın bay bay.